Kuyumculuğun yeni sesi Kuyum Haber'den herkese merhaba. Özellikle son dönemde koronavirüsle birlikte en önemli etkilenen sektörlerden bir tanesi bu krizden kuyumculuk sektörü. Peki özellikle bu krizden kuyumculuk sektörü nasıl çıkacak? Hangi adımlar atılacak? İşte bunları detaylı olarak konuşacağız. En yetkili ismin yanındayız şu an, İstanbul Kuyumcular Odası Başkanı Sayın Mustafa Atayık konuğumuz. Sayın Başkanım hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Efendim ben güzel soruyla başlayayım isterseniz. on dört Şubat'ı geride bıraktık. Nasıl oldu işler? Kuyumcumuz, kuyumcu esnafımızın bir beklentisi vardı, bir hareket olmasını bekliyordu. İstenen bu etki oldu mu?
Ee, yani olmadı tabii ki, çünkü bazı sebepler var bunların da. Özel günlerde bizim mücevher ve kuyumculuk sektörü yıllık satışlarının yüzde yirmi beş otuzunu bu özel günlerde karşılıyordu. Tabii ki bu yılbaşında da e, pek beklentimiz oluşmadı. Bir de taksit sayısının indirilmesi, bizim bir teklifimiz vardı B D D K'ya, yetkili kurumlara bunları ilettik. Hatta o basında da çok e, yazıldı, çizildi. Biz geçici bir süre e, taksitlerin on iki aya veya daha fazlaya çıkarılmasını istedik. Yani pandemi süresince elimizde olan stokları eritmek için e, iş piyasada bunların e, taksitlerinin artırılmasını istedik. Fakat bu talebimize bir cevap gelmedi. Dolayısıyla on dört Şubat Sevgililer Günü'nde de bir hazırlığımız vardı. Esnaflarımız çok hazırlandı. Vitrinlerini süslediler. Yeni ürünler yaptılar. Yeni tasarımlar geliştirdiler. İnsanlarımıza bu özel günde e, bir e, ihtiyaçlarını görmek, Sevgililer Günü'nde biliyorsunuz en önemli hediye e, sektörü çiçekçilik ve mücevherdir. Fakat bizim bu taleplerimiz on dört Şubat'ta, on üç on dört Şubat'ta sokağa çıkma yasağında e, kuyumcularımıza özel bir izin talep ettik. Bunu basında da dile getirdik. İçişleri Bakanlığımıza da yazdık. Fakat e, gerekli olumlu cevabı alamadık. Böyle olunca da esnaflarımız gerekli satışları yapamadılar, beklentilerini karşılayamadılar. Tabii bu da bir sektörümüze büyük bir yük getirdi. Biliyorsunuz pandemi süresince İstanbul fuarımız var. Bizim Mart ve Ekim fuarları ertelendi. Bu da uluslararası çok önemli. Yani dünyadaki fuarların ilk üçüne giren bir fuardı. Ertelendi. Dışarıdaki, yurt dışındaki fuarlara biz her fuara Las Vegas olsun, işte Vicenza olsun, Bangkok olsun, Amerika olsun, İtalya olsun, buralara bizim yetmiş seksen firmamız katılımcı olarak gidiyordu ve ürünlerini pazarlıyordu ve çok da iyi satışlar yapıyordu. Bunlar da olmayınca elimizde büyük bir stok birikti. Yani beş milyar dolara yakın bir mücevher stoğu birikti. Bunu da eritmek için iş piyasaya yönelim dedik. Fakat E, düğün, sünnet ve özel günlerin böyle ertelenmesi, düğünlerin yapılamaması sektörümüzü zor durumda bıraktı. Bunun için de biz zaten taksitlerin artırılmasını istedik. Fakat sekizden altıya düşürüldü. Bu da esnaflarımızı mağdur etti.
Başkanım, özellikle bir de herhalde kuyumculukla ilgili vergi sistemiyle ilgili kuyumcu esnafımızın bir talebi var. Normal e, vergi sisteminde şu an e, özellikle vergilerini ödemekte zorlanıyorlar. Sizin nasıl bir talebiniz var? Bu vergi sistemi kuyumculuğa göre nasıl düzenlenmeli?
Aslında bu uzun süredir bir kanayan yara, yani yirmi senedir bu kanayan bir yara. iki bin ikide böyle bir düzenleme gelmişti, altın esaslı muhasebe diye. E, fakat daha sonra bir sene falan sürdü. Bu e, iptal edildi. Yerine enflasyon muhasebesi getirildi. Biz göreve geldiğimizden beri üç yıl içinde devamlı konuyu hükümet yetkililerine, Hazine ve Maliye Bakanlığımıza ilettik. Tasarı haline getirdik. Ee, çok yoğun görüşmelerimiz oldu. Belki kırk elli defa Ankara'ya gidip geldik. Bir olumlu noktaya da gelmiş bulunmaktayız. Şimdi altın muhasebesinde şöyle bir durum var. Ben en basit şeyini söyleyeyim, örneğini söyleyeyim. Ee, pandemiden önce geçen sene, yani iki bin yirminin başında çok tanıdığım biri bir e, kuyumcu firması açtı. İşte on kiloda altın aldı, faturasını aldı. Fakat iki yüz yetmiş liraydı bu fatura. Hiçbir iş yapmadan, hiçbir fiş fatura kesmeden, bir işlem satış yapmadan altın beş yüzlerin üstüne çıktı. Arada çok büyük bir marj çıktı. Yani iki yüz yetmiş aldı, beş yüzleri geçti. Yani on kiloda iki milyon üç yüz bin T L bir kar gözüküyor. Halbuki bu kişi hiçbir kar etmedi, hiçbir işlem yapmadı, ticaret yapmadı. Hazine ve Maliye Bakanlığımızın kanunlarına göre, vergi kanununa göre diyorlar ki ne? Bu iki milyon üç yüz bin lirayı sen kazandın, bunun vergisini ver. Halbuki böyle bir şey yok. Bizim sermayemiz altın. Yani bizim isterse altın on bin lira da olsa, bin lira da olsa fark etmiyor. Bizim eğer on kilomuz varsa sene sonunda bu on bir kilo olmuşsa bir, biz bir kilo kazanmış oluyoruz ve bunun üzerinden vergi vermek istiyoruz. Diğer türlü vergi vermek sermayemizi eritiyor. Bu da kuyumcu esnafımızı çok zor durumda bırakıyor ve kayıt dışına itiyor. Düşünün, Anadolu'da bile yani yüz liraya, yüz elli liraya gramı altın faturaları var ve bekliyor. Çünkü fatura kesse, fiş kesse esnafımız kazancından, o üründen sattığından daha çok vergi vermesi gerekiyor. Bunu biz Sayın Bakanlarımıza anlattık. Lütfü Elvan Bey'le görüştük, anlattık. O da hak verdi bize. Yani bizim işçilikten kazancımız var. Yani bir katma değer katıyorsak oradan vergi vermemiz lazım. Olumlu yaklaştılar. İnşallah bu ekonomi reformları işte yakında meclise gelecek. Bunun içinde olmasını temenni ediyoruz ve yoğun bir çaba gösteriyoruz. İnşallah bu olursa kuyumcu esnafımızın kayıt dışına itilmesini önlemiş olacağız. Daha çok vergi vereceğiz, daha çok katma değer üreteceğiz ve ülkemize faydalı olacağız. Gerçekten bu bizim için çok hayati bir önem taşımaktadır.
Efendim yeni bir taslak da var. Kuyumculuk Denetleme ve Düzenleme Kurulu. Bu neden önemli ve e, bu kurul kurulursa neler olacak? Hangi e, sorunu çözecek?
Şimdi bu bizim biliyorsunuz kuyumculuk yasamız yok. Yani isteyen vergi dairesine herhangi bir dilekçe verip kuyumcu dükkanı açabiliyor. Biz bunun önüne geçmek istiyoruz. Ehil olmayan kişiler, ahilik kültüründen gelmeyen kişiler, bu mesleği bilmeyen kişiler kuyumculuk dükkanı açıyorlar. Daha sonra da kötü niyetli kişiler piyasadan çekilip gidiyor. İnsanlarımız da mağdur oluyor. Biz diyoruz ki ne? Türkiye'deki bütün kuyumcular, yani kırk bin kuyumcu var e, sayıyoruz şu an. Bunun altı bin tanesi üretici. Bu kuyumcuları tek bir çatı altında birleştirelim ve kuyumculuk denetleme düzenleme kuralı kuralım istiyoruz. Yani kısaca adı K D D K. Bunun da kararname taslağı her şeye hazır vaziyette. Cumhurbaşkanımıza randevu talep ettik. İnşallah bu talebimiz bir kabul görürse bunları kendilerine de arz edeceğiz. Çok önemli bir şey çünkü isteyen istediği yerde kuyumcu dükkanı açabiliyor. Biz bundan şunu getirmek istiyoruz. Eğer kuyumculuk mağazası açacak bir kişi buna ehil mi? Lokasyonu iyi mi? Biliyorsunuz çok büyük soygunlar oluyor. Yani geçen iki ay içinde yedi sekiz tane ölümlü ve yaralamalı gasp ve soygunlar oldu. Bunları denetleyelim istiyoruz. Sermayesi yeterli mi? Fiziki yeri yeterli mi? Mekanı yeterli mi? Bunları bir denetleme altına almak istiyoruz. Çünkü gerçekten kuyumculuk sektörü çok önemli ve stratejik bir sektör. Yani ülkemize de çok büyük katkıları var. Belki takip etmiştirsiniz. Geçen ay en fazla ihracatını artıran sektör kuyumculuk sektörü. Bu kadar önemli ve stratejik sektör ama bir başıboşluk var. Yani kuyumcu odaları var, dernekleri var ama bunları biz tek bir başında bir çatı olarak düşünüyoruz. K D D K olarak bunları denetlemek istiyoruz. Bunların çalışmalarını kontrol etmek istiyoruz. Kötü niyetli kişilere de meydan vermemek istiyoruz. Şimdi kuyumculuk sektörü deyince sadece şu aklınıza gelmesin. Yani sevgililer gününde, anneler gününde veya özel günlerde hediye alınan, cari açığı artıran, işte israf edilen bir ekonomi değil. on iki buçuk milyar dolar bizim ihracatımız var. Yani bunun yedi buçuk milyar doları gümrük beyannameleriyle, diğerleri de kapalı çarşımız ve turistik bölgelerden yapılan turistlere satışlarımızdan gelmektedir. Ayrıca beş milyar doların üzerinde de iş piyasa hacmimiz var. Yani bu sektörde üç yüz bine yakın bir çalışanımız var, istihdamımız var. bir buçuk milyon kişi en az buradan ekmek yiyor. Ve şunu da söyleyeyim size, dünyada biliyorsunuz İtalya birincidir ihracatta, ikincisi Türkiye'dir. Pazar payında E, ilk beşin içindeyiz dünyada, yani genel olarak söylüyorum ve üretimde de ilk üçün içindeyiz. Yani bu kadar önemli bir sektörün bir yasası yok. Bunun için de K D D K diye Kuyumculuk Denetleme Düzenleme Kurulu'nu hayata geçirebilirsek bu sektörümüzün önündeki bütün engeller kalkmış olacak. Ülkemize daha çok ihracat, daha çok katma değer ve daha çok istihdam sağlamış olacağız.
Sayın Başkanım, çok önemli bir hususa da parmak bastınız. Kuyumcu soygunları. Dediğiniz gibi son dönemde bu kuyumcu soygunları ile ilgili bir artış var. Bu konuda nasıl bir önlem alınabilir?
Şimdi kuyumcu soygunlarında çok büyük bir artış var. Çünkü emtiamız çok değerli. Yani ufacık bir parça, bir kilo dediğimiz bir şey, yani on santim veya beş santim eninde on santim genişliğinde bir ağırlık. E, kilosu beş yüz bin liraya yakın. Şimdi düşünün, bir banka soygunlarında en fazla bankadan, şu an bankalarda biliyorsunuz nakit para e, stoğu bulundurmuyorlar. Yani bir soyguncu ancak on bin, yirmi bin veya elli bin, yüz bin lira gasp edebilir, yapabilir. Yani inşallah olmasın tabii, bunun önüne de son kanunlarla geçildi. Biz de bir kuyumcu soygunda üç kilo altın götürse bir buçuk milyon T L, on kilo çalıyorlar, beş milyon T L. Biz diyoruz ki ne, kuyumcu soygunları adi bir soygun olarak görülmesin. Bankacılıkta nasıl bir bunun bir cezası, ağır cezası varsa kuyumculukta da yasa değişikliğiyle bu cezaları getirelim ve milletin e, yani mağduriyetini önleyelim kuyumcularımızın ve gaspçıların, soyguncuların da e, bu e, heveslerini önleyelim diyorum. Yani bunun için bir kanun değişikliği gerekiyor. Tabii burada şu da var, yani bizim esnafımızın da tedbir alması lazım. Bakın, biz ilk geldiğimizde göreve kuyumcu soygunları ile ilgili birkaç tedbir önerdik arkadaşlarımıza. Bunu duyurduk, e, şahsen ilettik, basınla ilettik, S M S'ler çekiyoruz, iletiyoruz. Diyoruz ki ne, dükkanlarınızda kamera kayıtlarını bir tane tutmayın, iki tane tutun. Bir tanesini boş bırakın. Yani kuyumcu gasp ediliyor gece. Kayıtları da alıp gidince kamera kayıtlarını tabii polisimiz de sigortada bir şey yapamıyor. Bunun için diyoruz ki ne, göstermelik olarak bir tane şey bulun, kutu koyun ama esas kayıt cihazınızı başka yerde saklayın. Veya şunu da önerdik, yandaki komşularınızla bir irtibat, e, iletişim kurun. Yani şimdi tabii ki emniyette bunların e, alarm şeyleri var, tertibatları var ama emniyet gelene kadar uzak bir yerdeyse bir vakit kaybediliyor. Diyoruz ki ne, yan komşunuzda kim varsa, kuyumcu olsun olmasın, giyim olsun, tekstil, tekstil dükkanı olsun, başka bir restoran olsun, bir iletişim, bir zil gibi, bir çağrı cihazı gibi bir şey koyun. Allah korusun böyle bir şey olduğunda hemen birbirinizle haberiniz olsun. İşte onlar gelince bir caydırıcılık olsun.
Ve e, diyoruz alarm sistemi mutlak olsun, kamera kayıtları mutlak olsun, camlarınız e, kurşun geçirmez ve kapılarınız da otomatik olsun. Burada şuna da dikkat etmeleri lazım. Bizim istatistiklerimize göre genelde soygunlar sabah açılış saatlerinde ve akşam kapanış saatlerinde oluyor. Bunlara çok dikkat edin. Böyle bir şey, ürünlerinizi toplarken akşamleyin kapılarınız kilitli olsun, kepenkleriniz kapalı olsun, öyle toplayın. Sabahları açtığınız zaman vitrinlerinizi dizerken yine bu tedbirleri alın diye arkadaşlarımızı uyarıyoruz. Artık esnafımızın da buna çok dikkat etmesi lazım. Gerçekten çok önemli bir sektör. Emtialar çok kıymetli. İnsanların, kötü niyetli kişilerin gözü hep kuyumcularda. Buna dikkat etmek lazım. Tabii bir de yasa değişikliği çok önemli bizim için. İçişleri Bakanımızın da Sayın Süleyman Soylu'dan da randevu talep ettik. Çok yakın zamanda bu konuyu kendileri arz edeceğim.
Efendim çok teşekkür ediyoruz. Benim sorularım bunlar. Sizin eklemek istediğiniz bir husus var mı? Kuyumculara, kuyumcu esnafımıza bir mesajınız var mı?
Kuyumcu esnaflarımıza şöyle bir mesajım olacak. Ee, zaten bizim oda ve dernek üyeli, üyesi olan kuyumcularımızda hiçbir sıkıntımız yok. Yani şöyle, bunlar denetim oluyor. Bizim e, mesela geçen haftalarda çok e, kapsamlı denetimlerimiz oldu. Ürünler alıyoruz, ayarlarına bakıyoruz, kontrol ediyoruz. Bunlara dikkat etsinler. Müşterilerine işte yeni şeyler sunmak lazım. Onları sunsunlar ki işlerimizi artıralım. Bir de e-ticaret konusu var biliyorsunuz. E-ticaretle ilgili de biz göreve geldiğimizden beri epey uğraşıyoruz. Çünkü e, ticaret sitelerinde şahıslar istediği gibi ürünlerini koyabiliyorlar ve yanıltıcı beyanlar veriyorlar. Yani şöyle söyleyeyim, bakıyorsunuz işte sekiz yüz liraya pırlantalı safir yüzük deniyor. Bu mümkün değil. Yani bunun maliyeti bu değil. Pırlanta olsa zaten e, fiyat o kadar. E, safir olsa e, aynı. Bir de altını varsa tabii bu daha fazla. Bu yanıltıcı beyanları yapanları biz diyoruz ki ne, büyük sitelere e, yazılar yazdık. Yani e, o sitelere götürüp ürünlerini satmak isteyenlerin o sitelerin sahiplerine, kuruluşlara biz büyük sitelere yazı yazdık. Dedik ki ne, bunları bir şeyinize, sitenize koymayın. Odaya, İstanbul Kuyumcular Odası'na akredite olacaklar. Üye olabilir, işte derneklere üye olabilir ama bize İstanbul Kuyumcular Odası'nın bir akredite olması lazım. Biz bunları senelik bir e, akredite vereceğiz ve bu her sene denetleyeceğiz. Ayrıca şimdi yeni bir yazılımımız var bizim. Bu da e, çok önemli, inşallah hayata geçirebilirsek. O sitelerde veya kendi sitelerinde satış yapacak kişiler e-ticarette İstanbul Kuyumcular Odası güven damgasını göstermeleri lazım. Yani ürünlerini koydular, ekranın bir köşesinde İstanbul Kuyumcular Odası güven damgası.
e, mührünü koymaları lazım. Böylece tüketicilerimiz de rahatça alışveriş yapsınlar. Bu çok önemli bir şey aslında, bunu hayata geçirebilirsek. Ben Ticaret Müdürlüğümüzle konuştum. İşte haftaya inşallah Ticaret Bakanlığımızdan davet ettiler. Bu konuları da onlara anlatacağız. Çünkü e-ticaret sürekli gelişiyor. Yani dijital ortam gelişiyor. Bunun da bir denetleme ve düzenlemesi yapılması lazım. Çünkü bizim ürünlerimiz gerçekten önemli, hassas ürünler, değerli ürünler. İnsanlarımız aslında bunları görerek almalarını biz tavsiye ediyoruz. Yani fiziki olarak e, mahallesindeki, semtindeki kuyumculardan, tanıdık kuyumcularından alışveriş yapsınlar diyoruz. Herkesin zaten bir kuyumcu tanıdığı vardır. Eğer bir sakınca olursa o kuyumcuya gidip hakkını arayabilir. Biz çünkü e-ticaretten çok şikayet alıyoruz. İnsanlar mağdur oluyor. E, CİMER'e yazıyorlar. CİMER'de doğrudan bize gönderiyor. İşte şunlar şunlar mağdur olmuştur. Oda olarak bunlara ne yapıyorsunuz diye. Bunların önüne geçmek için bu çalışmalarımızı da hızlandırdık. Ee, İnşallah yakında e, hayata geçecek. Ayrıca bir konu daha var. E, bunu duyurursanız sevinirim. Fiyat nokta iko nokta org nokta tr diye bir ekranımız var. Şu an bu esnaflarımız için yaptık. İstanbul'daki bütün kuyumcuları, temsilcilerimiz var, bölge temsilcilerimiz. Onlara e, yetkili kıldık. Onlar fiyatlarını semtlere göre ayarlayacaklar. Tavsiye, tabii bu fiyatlar tavsiye niteliğinde, yani kesin olan fiyatlar değildir. Bunları vatandaşlarımız için de harekete geçiriyoruz. Bunu Anadolu esnafımız da şimdi kullanmaya başladı. Diğer oda başkanlarımız da bizden rica etti, gönderdik. Şimdi bunu aplikasyonlu yapıyoruz. Yani hem Android'de hem iPhone'larda bunları telefonlarına indirecekler. Fiyatlara bakacaklar. Esnafla hangi esnafa gidiyor, hangi semte giderlerse gitsinler. Yani şimdi siz Fatih'tesiniz, Bağcılar'a gittiniz, telefonunuzda Bağcılar'daki fiyat ekranınıza düşecek. Böyle olunca esnafla vatandaş arasında bir münakaşa oluyor şu an. Çünkü televizyondan bakıyorlar veya başka sitelerden bakıyorlar. E, kuyumcudaki fiyat her an, her dakika, her saniye değişen bir fiyat. E, vatandaş diyor ki işte burada dört yüz elli lira, siz niye dört yüz altmışa satıyorsunuz? Halbuki bu e, doğru değil. Çünkü onun aldığı fiyat belki beş saat, üç saat evvelki fiyat. Biz bunun önüne geçmek için vatandaşla esnafımızı karşı karşıya getirmemek için, için bu yazılımı başlattık. Çok yakın zamanda bunu da inşallah duyuracağız.
Çok teşekkür ederiz efendim.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun, bizi kabul ettiniz. Çok sağ olun, teşekkür ederiz.
Rica ederim. Biz ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederiz. Ee, efendim söylediğimiz gibi kuyumculuk sektörüyle ilgili en yeni gelişmeleri konuştuk. En yetkili ağızla konuştuk. İstanbul Kuyumcular Odası Başkanı Sayın Mustafa Atayık bizi bugün misafir etti makamında. Yeni röportajlar oldukça yine görüşmek üzere. Hoşçakalın.